Son yirmi dört saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel, yeniden sizlerle birlikteyim Kuzey Kıbrıs Web T V ekranlarından ve her zaman olduğu gibi başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere diyorum ve hemen yayınımızı önüme açıyorum. Çünkü bugün e, şimdi seçime birkaç gün kala tahmin edeceğiniz üzere seçim gündemi, yapılan açıklamalar e, gittikçe aslında şiddeti artıyor yorumunda bulunabilirim. E, özellikle hem seçime yönelik hem de dünkü Meclis Genel Kurulu'nda tartışılan, hatta tartışılmayan, direkt oylanan e, konuşmalar yapıldığı için uzun uzun tartışılan dedim ama oylamaya sunulan bir tasarı var biliyorsunuz ki, öneri ve oylandı ve onaylandı. İki devletlilik çözüm önerisinden bahsediyorum. Meclisten geçmesiyle birlikte tabii ki de bugün e, bunun üzerine birçok açıklama yapıldı, yazıldı, çizildi. Tartışmalar yaşandı karşılıklı. Çünkü iki tarafta, sağ kanattan da sol kanattan da e, çok ciddi açıklamalar geldi. Şimdi Kıbrıs sorununa iki devletli çözüm konusunda karar önerisi oy birliğiyle dün onaylandı. Ekranlarınıza taşıdık. Cumhuriyet Meclisi Ziya Öztürkler, Meclisi Başkanımız Ziya Öztürkler bugün dedi ki iki devletli çözüm kararı halkımızın egemen eşitlik temelinde beklentisinin ve taleplerinin bir ifadesidir yorumunda bulundu. Yine Başbakan Ünal Üstel aslında dünkü açıklamalarına, e, genel açıklamalarına da benzer açıklamalarda bulundu. O da dedi ki devlete, egemenliğe ve istikrara sahip çıkma kararlılığımızı tüm dünyaya duyurduk dedi. Hatırlarsanız dünkü Meclis Genel Kurulu'nda e, C T P'nin Genel Başkanı, aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayı Sayın Tufan Erhürman da bir açıklama yapmıştı. Ben de dün altını çizmiştim canlı yayınımızda. Çünkü demişti ki bu bir hükümet kararıdır, meclis kararı değildir diyerek bunu açmıştı. E, tam da onun üzerine Başbakan Ünal Üstel'den böyle bir mesaj geldi ki tüm dünyaya biz e, mesajımızı ilettik dedi. Bu kararın Kıbrıs Türk halkının göstergesi olduğunu söyledi. Egemenliğimizden geri adım yok, devletimizden taviz yok, istikrarımızdan dönüş yok diyerek bu sadece bir slogan değil dedi. İki devletli çözüm e, her ne kadar altı doldurulmadı e, yönünde eleştirilere sebebiyet vermiş olsa da bu yalnızca bir slogan değildir dedi Ünal Üstel. E, milli bir duruş ve devlet politikasıdır Mesajını bizlere iletti. Devam ediyorum aslında aynı kanattan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Yarım asırdır sonuç vermeyen federasyon modeli artık tükenmiştir dedi. Zaten e, federasyoncu diyemeyeceğiz, diyemeyeceğimiz kesimin e, söylediği aslında klasik bir cümleydi. Dedi ki bu model artık tükenmiştir. Adada gerçekçi, sürdürülebilir, adil bir çözüm ancak iki egemen ve eşit devlet temelinde mümkündür. Bu tarihi kararda iradesini iki devletli çözüm yönünde ortaya koyan tüm milletvekillerimizi kutladığını ifade etti. Kıbrıs Türk halkının geleceği, huzuru ve onuru adına gösterdikleri bu duruş içinde teşekkür ediyoruz dedi vekillerimiz üzerinden bizlere. Aslında Türkiye olarak Kıbrıs Türk'ünün kendi kararlarını alma ve geleceğini belirleme iradesine de desteğimiz sürecektir dedi. Eee Bununla ilgili söyleyecek bir sözüm de yok açıkçası. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Oğuzhan Hasipoğlu da dedi ki devletimizi uluslararası alanda daha görünür kılmak için mücadelemize devam edeceğiz dedi. Dolayısıyla bunun yolunun da aslında iki devletlilik çözümüyle e, mümkün olabileceğini söyledi. Ve bugünün aslında sabah saatlerinde yaşanan en önemli konu başlıklarından bir tanesi Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanımız Sayın Erhan Arıklı Haber Kıbrıs'ta Hüseyin Ekmekçi'nin sunduğu programa katıldı. Orada öyle değerlendirmelerde bulundu ki C T P'nin Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı Sayın Tufan Erhürman'la da e, ilgili aslında karşılıklı bir tartışmanın fitilini ateşlemiş oldu. Ee, Sayın Erhürman'dan Arıklı'ya zaten yanıt geldi. Onun üzerinden Sayın Arıklı'dan Erhürman'a yanıt geldi. Bütün gün bunu e, takip ettik neredeyse diyebilirim. Şimdi Erhan Arıklı dünkü Meclis Genel Kurulu'nda onaylanan iki devletlilik önerisiyle ilgili ve aynı zamanda da C T P kanadıyla ilgili şöyle bir mesaj verdi. Dedi ki seçimi Tufan Erhürman kazanırsa, ki zaten kazanırsayla başlayan cümlesi de tahmin edeceğiniz üzere sosyal medyada ve kamuoyunda aslında kazananın belli olduğu, e, oldukça belli olduğu yönünde yorumlandı. Her ne kadar bunu kabul etmeyen bir kesim olsa da bir kesim de bunu savundu. Şimdi Sayın Arıklı dedi ki Erhürman seçilirse biz ona zaten federasyon konuşturmayız dedi. Ve dedi ki Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanması takdirinde Sayın Erhürman kesinlikle e, hükümetle problem yaşayacak, sorunlar yaşayacak dedi. İki devletli çözüm kararına bağlı olarak federasyon görüşmeye yetkisi olmayacak dedi. Ve zaten bu açıklama da ortalığı karıştırmaya yetti diyebilirim. En azından tartışmaları alevlendirmeye yetti diyebilirim. Ve gerekirse Erhürman'ın görüşmecilik yetkilerini de elinden alırız dedi.
Ve e, Erhürman keşke önümüzdeki dönem partisinin başında kalıp başbakan olarak bu ülkeye hizmet etse ifadesini de kullandı. Ve tabii ki söz hakkı doğan taraf C T P'nin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Tufan Erhürman'dan da yanıt gecikmedi. O da dedi ki müzakerecilik görevi Cumhurbaşkanına, Cumhurbaşkanlığı e, Başkanına aittir. Meclis müzakerecilik görevini e, alma gibi bir yetkisi yoktur meclisin dedi. Hükümetin Kıbrıs sorununa ilişkin aldığı kararın bir meclis kararı olarak yalnızca aslında hükümeti bağladığını, bu tür kararların bağımsızlık bildirgesini de değiştirmediğini vurguladı. Yani aslında Erhan Arıklı'nın söylemiş olduğu cümleleri yalanladı kendisi ve dedi ki Cumhurbaşkanı'nın görevinin anayasayı korumak ve güvence altına almak olduğunu hatırlatarak müzakerecilik görevinin kesinlikle Cumhurbaşkanı'na ait olduğunu da bir kez daha söyledi. Şimdi Sayın Erhürman'dan Arıklı'ya bu yanıt gelince Erhan Arıklı da sosyal medya hesabından Tufan Erhürman'a cevabımdır e, başlıklı bir gönderi yayınladı. Bir yazı dizisi yayınladı. Arkamda ekranda görüyorsunuz. Dedi ki Tufan Erhürman'a cevabımdır. Anayasa Cumhurbaşkanı'na müzakere görevi yüklemiyor bir kere deyip bu sefer de Erhan Arıklı Tufan Erhürman'ın e, açıklamalarını ve kendisine vermiş olduğu yanıtları yalanlamış oldu. kırk yedi Taksim bin dokuz yüz seksen beş sayılı yasayla müzakere görevi Cumhurbaşkanı'na değil dışişlerine aittir. on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan sekizden de bir hatırlatma yaptı ve dedi ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi Denktaş'a müzakereci görevi verdi. Sayın Erhürman lütfen söyle, anayasanın hangi maddesi Cumhurbaşkanı'na otomatik olarak müzakere görevini veriyor diye soru yöneltti. Ee, bunun üzerine bir cevap daha gelmedi. Ee, en azından ben görmedim şimdilik ama bu tartışmada e, devam ediyor diyebilirim. Çünkü e, hem dünkü Meclis Genel Kurulu'ndan geçen önergenin aslında e, tartışmaları devam ediyor. Hem de canlı yayında yapmış olduğu açıklamalar nedeniyle karşılıklı bir e, atışmaya döndü diyebiliriz. Bunun altını çizeyim. Yine aslında Erhan Arıklı'nın Haber Kıbrıs'ta katılmış olduğu programın hemen ardından ikinci konuk da T D P'nin Genel Başkanı Sayın Zeki Çeler'di. O da dedi ki ciddiyet, temsiliyet ve güven istiyorsak seçim Erhürman'dır.
E, meclisten geçen son karar da kesinlikle toplumu bölmeye itiyor dedi. Toplumu bölme amacı güdüyor dedi. Ama bu girişimin de aslında ters etki yarattığını, yani artık bizlerin, halkın e, seçime yönelik yapılan bazı siyasi anlamda stratejik hamleleri e, bizlerde ters etki yarattı. Dolayısıyla eğer bu hamleler sağ kanattan geliyorsa diye varsayımdan bulunuyorum, aslında oyların sol kanada gittiğini savundu Sayın T D P Genel Başkanı Zeki Çeler ve dedi ki bumerang etkisi yarattı. Ulusal Birlik Partisi ve Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a kesinlikle zarar verdi bu karar dedi dünkü meclisten geçen karar için. Bu karar kesinlikle seçime yöneliktir dedi. Federasyoncularla iki devletçiler üzerinden taraf yaratmaya çalıştılar ama aksine toplum farkında, çünkü bu karar ters tepti. Seçime beş gün kala neden böyle bir karar alındı? Madem yapacaktınız neden ilk günden yapmadınız? Bu hamle popülizmdir dedi. Aslında e, bu karar önerisinin komiteye taşındığı ilk günden beri yapılan ana eleştiri buydu zaten. beş yıllık süreç içinde değildi. Neden seçime beş gün kala e, böyle bir şey yapıldı, meclisten geçirildi veya işte geçirilmeye çalışılıyor şeklinde eleştiriler vardı. Onları yineledi Sayın Çeler. Bu zihniyet kapı açmaz, liderlik gerekir dedi. Karma evliliklerden doğan çocuklarla ilgili yaptığı bir açıklamasında e, bu konuda sendikaların ciddi anlamda bir mücadelede bulunduğunu, çok ciddi önemli mücadele verdiğini, ancak devletin bu konudaki mücadelesinin yetersiz olduğunu e, altını çizdi ve dedi ki uğruna ölünmesi gereken şey halkın geleceğidir. Ne federasyondur ne de iki devletliliktir. İki devlet uğruna da federasyon uğruna da ölünmez, halkın geleceğine, e, halkın geleceğidir uğruna ölünmesi gereken dedi. Adanın kuzeyini yaşanır hale getirebilmek için bugüne kadar elimizden ne gerekiyorsa elimizden geleni yapmaya da devam edeceğiz. Çözüm olmadan da yapılabilecek aslında çok şey var dedi. Yani her konu gidip de Kıbrıs sorununa dayanmamalı mesajını iletti. Ciddiyet, temsiliyet ve güven için Erhürman, müdahale de var, mücadele de var dedi. Bu seçim için on dokuz Ekim Pazar günü gerçekleşecek olan ülkemizin Cumhurbaşkanlığı seçimi için hem müdahalenin olduğunu ama aynı zamanda da çok ciddi ve önemli bir mücadelenin olduğunun da vurgusunu yaptı Sayın Çeler. Tam Parti kurucusu, kurucu başkanı, ülkemizin deneyimli siyasetçilerinden Serdar Denktaş da bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu bugün. Bizi bölmek vatana en büyük ihanettir. Bu vatan için yapılabilecek en büyük ihanet bizleri bölmeye çalışmaktır dedi. Ve kısa bir açıklaması var, onu aktarmak istiyorum. Her dönem bir kamplaştırma çalışması yapılıyor.
Bu kamplaştırmalar oy devşirmek için yapılıyor. Sadece insanımızı kamplara ayırmak için hiç gündemde olmayan federasyon veya iki devlet gündemini yarattılar. Ve bunu yapan da kampanyacılardır. İnandıkları için değil, ücret karşılığı bir çalışma yaparlar ve sonunda da evlerine dönerler. Bu kişilerin manipülasyonlarına değil, gerçekten vatandaşın ne yaşadığına bakılmalı. Bizi böyle bölmek başı baş, başlı başına vatana ihanettir. Bu ülkedeki kimseyi ayırmadığını, ana babası nerede doğmuş olursa olsun bu topraklarda gözlerini yumacak, bu ülkeyi seven herkesi Kıbrıs'ı Türk olarak nitelendirdiğini söyledi. Cumhurbaşkanı ve üçlü hükümet beş yılımızı geriye dönüp baktığımızda boşa harcadı dedi. Seçimden sonra da Kıbrıs sorununu konuşmaya değil, ülke gündemini, bizi, halkı en yakından ilgilendiren konuları konuşmaya devam edeceğiz mesajını verdi. Çocuklarımızın geleceği bunların umurunda bile değil diyerek aslında bir mesaj gönderdi. Seçimlere hile karışırsa mahkemeye de taşırım dedi. Gayet net ve ciddiyetle bir açıklamada bulundu. Diplomasi de Rum'la yapılmalı, halkla değil dedi. Atak diplomasisi üzerinden aslında daha önce de yapmış olduğu bir açıklamayı bir kez daha yinelemiş oldu. Ve bu sırada e, halk buluşmaları gerçekleştiriliyor biliyorsunuz ki hem Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar tarafından hem Cumhurbaşkanı adayımız, e, bir diğer adayımız Tufan Erhürman tarafından. Dün akşam Mağusa'da gerçekleştirilen halk buluşmasında Sayın Tufan Erhürman kimse bu halkın onuruyla oynamayacak mesajını bizlere iletti. Yine çok büyük bir kalabalık vardı ama e, şu anda kamuoyuna yansıyan haberlere baktığımızda açıkçası iki tarafta, yani evet sekiz adayımız var e, fakat en çok kitleye sahip olan, yani Cumhurbaşkanı seçilmesi ihtimali olan Sayın Ersin Tatar ve Sayın Tufan Erhürman'ın halk buluşmalarında da gerçekten kalabalık bir kitle gözlemleniyor. Onun da altını çizeyim. Bu sırada da aslında az önce Zeki Çeler'in de demiş olduğu gibi T D P Genel Başkanı'nın bazı yapılan seçime yönelik olsun olmasın ama öyle yorumlanan siyasi anlamda stratejik hamlelerin bumerang etkisi yarattığı, ters etki yarattığı ve hatta e, Cumhurbaşkanı adayı, bağımsız Cumhurbaşkanı adayı Ersin Tatar'a oy kazandırmak için yapılan ama günün sonunda oyların aslında sol kanata gitmesini sağlayan bu hamlelerle ilgili şunu söyleyebilirim. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası'ndan bugün Erhürman'a bir destek daha geldi. Çünkü her geçen gün, seçime yaklaştığımız her gün e, bu açıklamalar, az önce söylediğim stratejik hamleler e, çok ciddi anlamda hızlanıyor ve artıyor. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası da dedi ki, tarafımız Kıbrıs Türk toplumudur. Vizyon ve ilkeleri doğrultusunda Kıbrıs Türk toplumunun çözüm iradesini barışa ve özneliğe olan inancını temsil eden aday Tufan Erhürman'ın güçlü bir şekilde desteklenmesini gerekli görmekteyiz. Seçim partiler ya da adayların ötesindedir. Toplumumuzun kendi geleceğini sahiplenip sahiplenmeyeceğinin bir sınavıdır. Kamuoyundaki geniş kanaate de değinildi bu açıklamada. Yarışın iki aday arasında geçeceği ve ilk turda sonuçlanacağı belirtildi. Ee, ki toplumun büyük bir kesimi aslında bu şekilde düşünüyor. Hani ikinci tura e, kalmayacağız. E, ilk turdan bir aday yüzde ellinin üzerine çıkacak şekilde konuşuluyor. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası da bu görüşle aynı kanaatte olduklarını duyurdular. Ve son beş yıldaki yıkımı derinleştirecek liyakatsiz bir anlayışla toplumun iradesini önceleyen, demokratik değerleri öne çıkaran bir yaklaşımın karşı karşıya olduğunu, yani aslında öyle güzel bir mesaj verdiler ki, dediler ki e, şu anda karşı karşıya olan konu başlığı Kıbrıs sorunundaki müzakere şekilleri, yöntemleri değil. Federasyon bir yanda, iki devletli çözüm önerisi bir yanda yarışmıyor, karşı karşıya değil. Şu an karşı karşıya olan geçtiğimiz beş yılda yaşadığımız liyakatsizlikler ve memnun olmadığımız tüm başlıklar ve bundan sonra demokratik değerleri öne çıkaran liyakat düzenine yönelik e, tutumlardır şu anda karşı karşıya olan ve yarışması gereken ve yarışan. Dolayısıyla Kıbrıs Türk toplumu buna göre oyunu verecektir dediler. Onun altını çizeyim ve Cumhurbaşkanımız aynı zamanda da e, bağımsız Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ersin Tatar'ın da bir açıklaması var. Anadolu Ajansı'na değerlendirmelerde bulundu ve dedi ki Tel Aviv ve Atina beni ülkenin başında görmek istemiyor açıklamasında bulundu. Dolayısıyla bu açıklama da yani e, oldukça dikkat çekti kamuoyunda, gözler önünde bir açıklamaydı. Güney Kıbrıs Rum yönetiminden bahsetti. Özellikle Rum basınında servis edilen haberlerde Tatar'ın kaybedecek olduğundan söz edildiğini söyledi. Tatar kaybedecek, Erhürman, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olan Tufan Erhürman gelecek ve müzakereler başlayacak kaldığı yerden şeklinde Rum basınında yayınlar yapıldığını, yazılar çizildiğinden bahsetti ve bunu birebir Cumhurbaşkanı adaylarımızdan Ersin Tatar söyledi. Bunun sebebi dedi Güney Kıbrıs Rum yönetimi lideri Nikos Hristodulidis'in halkına Türk liderliğini müzakereye mecbur etmiş görüntüsü vermek içindir. Karşı taraf benim dik duruşumdan iyice sıkılmıştı açıklamalarında bulunarak kendi duruşuyla ilgili değerlendirmelerde bulundu ve kesinlikle Rum basınındaki haberlerle ilgili böyle bir röportaj vermeyi de e, anladık ki doğru buldu Sayın Tatar diyorum.
Ve programımızın sonuna geldiğimiz için hemen yorumlarınıza bakıyorum. Fuat Günel, Demet Akarsu, Ali Cemgül beni hiç yalnız bırakmazlar. İyi yayın dileklerinizi gördüm. Çok teşekkür ediyorum. Yarın yeniden saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde ve ayrıyetten çok değerli bir stüdyo konuğumla yarın yeniden sizlerle birlikte olacağım. Yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.